Tutayım mı onu? Kenarından her yeri öyle aşağıdan.
O düzelmez kolay kolay.
Açtık.
İşimizi geri alacağız. Direne, direne kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak. Tam yedinci yılın içindeyiz. Tam üç yüz kırk üç haftadır.
Merhaba, merhaba Tekin Bey.
Tam iki bin dört yüz yedi gündür işimiz, ekmeğimiz, alın terimiz için direniyoruz.
İyiyim, sağ olun. Uğraşıyoruz işte. Kaç gibi acaba?
Sağımız solumuz savaş, yıkım, kan revan. Bir taraf, bir tarafta Kafkasya'da,
Ee, üç buçuk, on bir daha iyi. on birde şey yapabilir misiniz?
Karabağ'da yeni bir soykırım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Bir tarafta her gün Suriye kırsalına, her gün Kuzey Irak kırsalına, yani Güney Kürdistan'a sortiler, savaş, yıkım devam ederken bir anda HAMAS'ın İsrail baskını başladı.
Çok sağ olun, saygılar. Buradayız, acaba bir işiniz oldu. Ha, aradım, meşgul. Tamam. Hoşça kalın Mesut abi. Selamlar, saygılar.
İsrail'i şaşkına uğratan, İsrail'in güvenlik karizmasını çizen bir eylem gerçekleşti. HAMAS'ın eyleminde bir gariplik var, bir, bir saldırganlık, bir vahşet var. iki yüz elli tane sivil insan, barış için gelen, barış festivali için gelen sivil insan HAMAS'ın saldırısında öldü. Diğer sivil insanlar da, İsrailli sivil insanlar da ayrıca. Ama beri yanda İsrail bütün sanki böyle bir şeye hazırmış gibi, sanki önceden hazırlanmış gibi, zaten hazır, zaten planları bütün e, Filistin'i dümdüz etmek, yerle bir etmek olan İsrail, Gazze'yi, Gazze şeridini yerle bir eden bombardımanlara başladı. Ve bir insani dram yaşanıyor. Suyunu kesti, elektriğini kesti. Amerika beri yanda savaş uçağını, savaş gemisi, uçak gemisini gönderdi Körfez'e, bölgeye. E Tayyip Erdoğan üç gün sonra konuştu. Üç gün sonra konuştu. Biz arabuluculuğa hazırız dedi. Üç gün sonra da Amerika'ya kafa tutuyormuş gibi yaptı. Ya Amerika'ya kafa tutuyorsan kolayı var. Sen de Amerikan, madem Amerika'nın senin bu, burada ne işi var diyorsun. Amerika'nın üsleri var. Ankara'da var, Diyarbakır'da var, İncirlik üssü var. Var da var. Amerika'nın, Türkiye'nin her tarafında Amerika'nın üsleri var. Neden Amerika'nın üslerini kapatma yönünde bir adım atmıyorsunuz? Madem ki bu kadar Amerikan karşıtısınız. Yalan dolan.
Amerikan karşıtlığı bu ülkede para ediyor da ondan. Yüzde doksan yedisi bu ülkenin insanlarının yapılan araştırmaya göre Amerika'ya karşı, onun için onun için siyasal iktidar Amerikan karşıtı bir propaganda yürütüyor. Ama fiiliyatta Amerika ile en ufak bir çatışma yok. Hatta İsrail'le bir çatışma yok. Neden? Çünkü Kafkasya'da İsrail'le küçük bir halkı, Artsakh'taki yüz yirmi bin nüfuslu Ermeni halkını yok etmek için İsrail'le kirli bir hesap, kirli bir hesap ortaklığı içinde. Artsakh'taki, Karabağ'daki kıyımdan on gün önce İsrail'in on bir nakliye uçağı, her biri kırk ton kapasiteli on bir nakliye uçağı silah, savaş araç gereçleri göndermiş Azerbaycan'a. Yani kirli bir ortaklık devam ediyor. Dünya yeniden bir savaşın eşiğine geliyor. Dünya yeniden bir savaşın eşiğine getiriliyor. Sosyalist Sovyetler Birliği'nin ki uzun yıllar bürokratlaşmış, yabancılaşmış bir diktatörlük haline dönüşmüştü. Onun da yıkılmasından sonra artık yeni Çar Putin etki alanlarını kaybetmemek için sağa sola saldırmaya başladı. Bir yandan Amerika eski Sovyet ülkelerinin e, bir biçimde Batı dünyasına dahil edilmesi için propaganda gücüyle, diplomasi gücüyle yanına çekmeye çalıştı. Ukrayna'da savaş baş, başladı. Putin Ukrayna'nın elden gittiğini görünce bazı bölgeleri Rusya'ya aittir, Rus'tur, halkı Rus'tur diyerek o bölgeye ulusal sorun gerekçesiyle girdi. Ukrayna'da savaş tüm gücüyle devam ederken bu kez Kafkasya'da patladı. Suriye'de, Irak'ta, Kürt hareketinde, Kürtlere karşı tutumunda bu ülkenin egemenleri yıllardır savaş politikasından geri adım atmıyor. Çözüm diye adım attıklarında da her birisi bir diğerinin ayağını çelmeye devam ediyor. Çünkü Kürt karşıtı propaganda, çünkü ırkçılık, kafatasçılık bu ülkede prim eder hale gelmiş. Peki bu kime ne kazandırıyor? Savaştan, ranttan gelir getiren, savaştan iktidar devşirenlerin işine yarıyor. Bu halkların, mazlum halkların hiçbirinin işine yaramıyor. İsrail'in, Hamas'ın kapışmasından kimler nasıl tutum takınıyor? İsrail Komünist Partisi'nin tutumu örnek. İsrail Komünist Partisi bütün zor koşullara rağmen Netanyahu denen faşist diktatör, İsrail diktatörü Bütün gücüyle, bütün İsrail'deki muhalefet partileri dahil hepsiyle bir ulusal mutabakat hükümeti kurmaya çalışırken İsrail Komünist Partisi onurlu bir tutum takınıyor. Filistin halkının kendi kaderini tayin hakkını savunuyor. Nereden öğreniyoruz bunu? Türkiye'deki Sol T V'den öğreniyoruz. Bir sosyal, bir sol sosyalist olduğunu söyleyen bir partinin televizyonundan e, öğreniyoruz bunu. Peki bu sol sosyalist tele, parti kendi ülkesindeki soruna nasıl yaklaşıyor? Yani İsrail Komünist Partisi'nin Filistin halkının kendi kaderini savunma hakkını savunduğu gibi kendi ülkesindeki Kürtlere kendi kaderini tayin hakkını savunuyor mu? Öyle bir tutum takındı mı? Ya da İsrail'in Gazze şeridini bombardıman etmesine karşı çıkarken kendi devletinin Diyarbakır'ı, Sur'u,
Dilopi,
Silopi'yi, Cizre'yi, Lice'yi, Nusaybin'i ve Hakkari'yi,
Lice, Lice'yi yerle bir, yerle bir etti.
Gever'i yerle bir etmesine, bombardıman etmesine ses çıkardı mı? Ne kadar ses çıkardı? H D P ile bağlaşık olan sol sosyalist partiler dışında hangisi ne kadar ses çıkardı? Komünistim diyenler ne kadar ses çıkardı? Ve ilginçtir, adına Kürdistan Komünist Partisi diyen parti de Hamas'ın sivil katliamını görüyor sadece. İsrail'i de eleştirebiliriz ama Kürtler İsrail karşıtı bir tutum takınmamalı diyor. Niye? Efendim yirmi iki tane Arap devleti varmış da bir yirmi üçüncüsü için Kürtler Kürtlere ihtiyaçları yokmuş. Ayrıca Yasser Arafat Saddam Halepçe'de katliam yapılır, yaparken Saddam'ı kutlamıştı. Ya Arafat'ın Saddam'ı kutlamasını bin kere lanetlerim. Bin kere lanetlerim ama aynı Arafat'ın izlediği tutumun aynısını ben gösterince, gösterirsem benim ondan farkım ne kalır? Dolayısıyla herkesin şapkasını önüne koyup Jean-Paul Sartre'ın Fransa'nın Cezayir'deki katliamlarına karşı söylediklerine bakmak lazım. Sömürgecilik bir sistemdir. Hepimiz katiliz. Eğer bu sömürgeci savaşlarda alınan canlar, harcanan şeyler bizim cebimizden harcanmışsa, o canları almak için kullanılan silahlar bizim cebimizden alınan vergilerle alınmışsa, ki öyledir, hepimiz katiliz, sömürgecilik bir sistemdir diyen sözlerini hatırlamak lazım. Ve bugün İsrail Komünist Partisi'nin tutumunu Türkiye'deki ve Kürdistan'daki komünistim, sosyalistim diyen bütün partilerin örnek alması lazım. Ve bu kan revan ortamında biz <coughs> işi, ekmeği elinden alınan, çalınan emekçiler hala siyasal iktidarın on beş Temmuz bahanesi, on beş Temmuz yalanı bütün yönleriyle yüzde doksan ortaya çıkmışken bir Ergenekon, bir derin devlet kumpası olduğu açıkça ortaya çıkmışken hala bunu duymazlıktan gelmesi tam bin yüz kırk kişinin ölümüne sebep oldular. O gün on beş Temmuz'da iki yüz elli kişi öldü, iki bin beş yüz kişi yaralandı. on beş Temmuz sonrası ihraç edilen insanlardan kimisi sağa sola başvurdu, iş bulamayınca aç kalmamak, ailesinin geçimini sağlayacak bir gelir elde edemediği için onuruna yediremedi, gitti canına kıydı. Muhammed Fatih Tıraş araştırma görevlisi bunlardan bir tanesi. Balcalı Hastanesi'nin çalıştığı Balcalı Hastanesi'nin onuncu katına çıktı, atladı, intihar etti. Birçok başka insan kalp krizinden öldü. Kanserden öldü. Bilmediği işlerde çalıştığı için tomruk altında kalarak öldü. Yüksekten düşerek öldü. Ve K H K'lıların aileleri de öldü. Ama siyasal iktidar hala tınmıyor. yüz binin üzerinde insan, yüz binin yüz kırk bin civarında, yüz elli iki bindi de yüz kırk bin civarında insan hala iş bekliyor, iş umuduyla yaşamaya, ağaç kabuğuyla doymaya devam ediyor. Beri yanda yoksulluk diz boyu bu ülkede. Beri yanda insanlar çöplerden ekmek topluyor. Beri yanda insanlar semt pazarlarında, mahalle pazarlarında akşam saatlerini bekliyor. Atık sebzelerden, atık meyvelerden evine ekmek götürüyor, evine yiyecek götürüyor. Beri yanda sarayda lale günleri, lale günlerini arar hale geldik. Lale günleri e, ne rahmet okutan günler yaşanıyor. Sarayın içme suyu iki bin, e, iki uçak dolusu içme suyu her hafta nereden geliyor? Her hafta iki uçak dolusu içme suyu Himalayalardan geliyor. Altı uçak dolusu içme suyu Fransa'dan, Pirenelerden geliyor. Ee, işte ejder meyvesini biz saray sofralarından tanıdık. Füme somonu, bilmem şunu bunu saray sofralarından, sofralarından tanıdık. Bize e, Kestane balı, Medine hurması, manda yoğurdu ve benzeri önerilerde bulunuyor. Oh ne ala. yirmi çeşit yiyecekle binlerce insanı toplayıp iftar sofralarında e, ziyafet çekiyor yandaşlarına, yörelerine. Bu saltanat nereye kadar? Bu ülke insanı enternasyonalizm bakış açısıyla bütün savaşlara, özellikle de kendi hükümetlerinin kirli savaşlarına, haksız savaşlarına karşı çıkmadığı sürece biz daha da kötüye gideceğiz. Bakın, Hamas'ın, İsrail'in karşı karşıya gelmesiyle oluşan tablonun bin beterini biz burada yaşayabiliriz. Savaş kapımızda, herkes aklını başına alsın. Haklarımız için sokağa dökülelim. Haklarımız için sokağa dökülürken mazlum, bütün mazlum halkların, bütün ezilen insanların, ezilen ulusların hakları içinde e, evet, kendimiz için ne istiyorsak onlar için de onu talep edelim. Zafer direnen emekçinin olacak. Yaşasın enternasyonalizm, yaşasın devrim, yaşasın sosyalizm diyor.